Hanenizden biri güçlendikçe ölüme daha da yaklaşıyor.
İbrahim, iyi olacaksın. Dayan İbrahim. Dayan ne olur. Benim için dayan. Evladın için dayan. Yasef Efendi, derhal müdahale edin.
Zehirli okla vurulduğunu söylediler Yasef Efendi.
Daha önce de kurtarmıştınız onu. Yine kurtaracaksınız. Anladınız mı beni? Ölmeyecek İbrahim Paşa. Abi, İbrahim ölüyor. Ne olur bir şey yap, kurtar onu.
Hatice'm buradayım, tamam. Meraklanma. Nigar Kalfa, Hatice'mi odasına götür. Malumat ver.
Korkarım geç kaldık hünkârım. İllet bütün vücuda yayılıyor. Okun ucu zehirliymiş.
Ne oku ne zehri be adam.
Dün paşamıza suikast düzenlenmiş.
Hünkârım.
Bunu benden nasıl saklarsınız?
Hadise nikahının sırasında oldu. Paşamız bu yüzden bilmenizi istemedi. Zaten yarası çok mühim olmadığı için biz de
Ne demek mühim değil? Zehirliymiş ok! Bunu kimin yaptığını derhal bulun.
tahkikata başladık hünkârım.
Bu mevzuyla bizzat alakadar olacağım. Her kim yaptıysa ciğerini sökeceğim.
Hatice'm müsterih ol, karnındaki sabiyi düşün. Allah'ın izniyle İbrahim bu belayı da atlatıp iyileşecektir.
Ya iyileşmezse? Ya ölürse? O vakit ne olacak?
Hatice'm,
Bunun vebalini nasıl ödeyeceksiniz? Hani İbrahim'in hayatı sizin teminatınız altındaydı.
Hatice'm, kızım.
Annem, İbrahim ölüyor. Nasıl kıyarlar ona? Kim yapar bu caniliği?
Her kimse içimize kadar girmiş belli ki.
Uyan Pargalı. Aç gözlerini. Sakın kendini ölüme bırakma. Dayan. Diren.
Hünkâr.
Buradayım.
Buraya kadar.
Sakın böyle söyleme. Daha nice hedefler var gideceğimiz. Nice menziller var önümüzde. Sana bunu yapan her kimse ellerimle vereceğim cezasını. Sen de göreceksin.
Evet. Ben size söylemiştim.
İbrahim Paşa, şerefli Osmanlı ordusunun seraskerlik rütbesini de size tevdi ettim.
Bu yetkiyle beni ölüme daha da yaklaştırdınız hünkârım. Kuyumu kazmak için can atanlara yeni bir bahane olacaktır bu yetki. Ben yaşadığım müddetçe İbrahim Paşa bana sormaksızın her tedbiri almak, cezayı vermek hususunda yegane yetkilidir.
Sen bana seraskerlik makamının seni ölüme daha da yaklaştırdığını söyledin. Ben de seni bu korkunun esaretinden kurtarmak istedim. Herkes gibi sen de duy ve bil Pargalı. Senin canın benim teminatım altındadır. Bu kararla seni kendimden dahi koruyorum.
Ben sizin için yaşadım bugüne değin. Nice ölümlerden döndüm. Lakin
Hekimbaşı! İbrahim, Pargalı İbrahim, Şahinci başım, Hasoda başım, Vezir-i Azamım, Beylerbeyim, Seraskerim. Seni kendi elimle teslim etmeyeceğim ölüme. Kadere yenilmeyeceğiz İbrahim. Benim av arkadaşım, yol arkadaşım, yoldaşım, mutluluğumun, kederimin, sevincimin, zaferimin, yenilgimin yoldaşı, gönlümün sırdaşı, kardeşim. Canımdan çok sevdiğim Hatice'min aşkı, gözyaşı, baş tacı, mürvetimde, saadetimde, oğlum Mustafa'nın ilk gülüşünde yanımda olan yegane dostum.
Ben gönlümü senden yana gönderdim. Onun bir daha benden yana gelmesi mümkün değildir. Ey yay kaşlı! Okun ne zaman göğsümden yana doğrulsa, o okun ucundaki demirden yana göğsüm gelmezsem erkek değilim. Ey dost! Gönlümü aldın. Şimdi maksadın canım ise, ben canımı ve başımı çoktan senin yoluna koydum. Yüce Rabbime dua ediyorum ki beni senin acınla mateminle sınamasın.
Hünkârım.
Matrakçı, paşamızın hali hal değil. Yasaf Efendi çok fazla dayanmaz diyor.
Bu derde deva mıdır bilmem. Lakin aklımda bir şey var hünkârım.
Söyle Matrakçı, nedir bu illetin devası?